Rahmet meleklerinin girmediği on ev vardır. Bunlar: bir. İçinde içki içilen ve kumar oynanan ev. iki. İçinde Allah'a ortak koşulan, nazar boncukları takılan ve büyü yapılan ev. üç. İçinde tavla oynanan ev. dört. Haram olan kıyafetlerin giyildiği ve haram olan eşyaların kullanıldığı ev. beş. Lanetlenen kimselerin evleri. Örneğin içki içen, Allah'ın emirlerine karşı gelen, kocasının isteğini kabul etmeyen kadın, namazı terk eden kişinin bulunduğu ev. altı. Cünüp olan kimse gusül abdesti almaz ise o eve rahmet melekleri girmez. yedi. İsrafçı ve savurgan ev. sekiz. Ev sahibi ve sakinlerinin günah işlemekte ısrar ettikleri ev. dokuz. İçinde zina yapılan ev. on. İçinde büyük günah işlenen ev. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin.